Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin karşısında Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeye hep beraber bakacağız. Hocam oyuna yeni güncelleme gelmiş ve bizim hesaplar gitmiş. Supercell ID'ye bağlamamanın zararları. Şimdi kupa yoluna baktığımız zaman kupa yolu değişmiş. Oyuna da ben yeni başlamıştım. Bana direkt isabet oldu yani, bir şey gelişmemiştim. Supercell ID'ye bağlamayınca hesap yok oldu arkadaşlar. Burada böyle karakterler var. 140 kupada bir karakter veriyor. Güzel. Bu güzel bir şey. Bir de burada kamera mı ne varmış, bir şey varmış ama bende görünmüyor. Neden bende görünmüyor? Hesap yeni diye mi acaba? Valla bizde görünmüyor arkadaşlar. Şimdi burada Brawl Pass var ve görevler var. Görevler açmak için 40 kupaya ulaşmalısın diyor. Hep beraber oyun oynayalım. 40 kupa olalım. Hem buradaki savaşçı niteliği de alalım abi. Dükkana bakalım ücretsiz bir şey var mı? Varsa tabii ki de alalım, kaçırmayalım. Küçük kupa kutusu 30 açabiliriz aslında. 30 taş ne kadar ki? Brawl Stars senin devamını isterseniz arkadaşlar taş çekebiliriz. Hem taşlar da ucuzlamış vardı. Ben 4500 lira falan vardı ya 2000 taş. O da ucuzlamışken güzel bir videolar çekilebilir ya. Bu tabii ki de sizin like'ınıza bağlı. Like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hocam sen nereye geliyorsun mesela Shelly? Nereye geliyorsun sen, gel. Basit şu an bunlar bot mudur nedir bilmiyorum ama. Diğer hesabım kaç arkadaşlar? 250 kupaydı, onda videosu var zaten. Tam çektiydim videosunu. Baktım hesap gitmiş. Dedim yeni hesaptan devam edelim o zaman. Bu da ilk bölümü olarak paylaşalım. Gel buraya Jesse. 5 yükün var ama bot olduğun için bana hiçbir türlü fark etmiyor biliyor musun? Gel buraya, ne var burada? Bo var. Gel bakayım buraya Bo. Gel bakalım. Hop. Güzel bir birincilik aldı. 2. Öl hadi kanka. Güzel. Dayı pusma, gel artık buraya. Bu ne? Nita mı? Gel buraya ya. Şimdi ben de bunu alacağım zaten. Güzel. Brawl şey yok mu ya? Açalım. Star hediyesi falan bir şeyler var oyun ya. Valla Brawl Stars hediyesi falan yok arkadaşlar. 34 DP geldi. Burada ne var? Yeni savaşçı açıldı. Nita. Ver baba Nita'yı bedava. <laughs> Zaten oyunun başında en çok veren şeylerden. Savaş topu güzel. Oynar mıyım? Oynamam. Hesaplaşma şu an için daha iyi. Güzel Star hediyemiz var burada. 500 güç puanı. Bunu kime verelim? Abi net karakter çıkacak hissediyorum. Süper Ender. Destansı gizemli efsanevi hiçbir şey vermedi. Bari bir karakter vereydin ya. Bu da dükkana yeni bir şey gelmiş. Teklifler gelmiş. Şaşırdık mı? Hayır. Aslında Brawl Pass 140 liraymış arkadaşlar, ucuzmuş. Ama bu serinin devamına bağlı. Şimdi serinin devamı gelirse alabiliriz. Gelmezse neden alalım? Buradan Shelly diyelim. Görevler açmam lazım 40 kupada. Ondan sonra bir de sezonluk görevler varmış. Bunlar ayrı yerden geçiyor. O nerede abi sezonluk görev kısmı? Burada El Primo var. Sezonluk görevler 250. Bir sonraki bölümde sezonluk görevleri açıp sezonluk görevleri yapıp Brawl Pass'in hepsini açacağız. Diğer bölüm en az 5 karakter çıkartacağım abi, izleyin. 100 bingo kredi varmış şurada, onlara başlayalım. Savaş topu mu oynayalım, hesaplaşma mı? Hesaplaşma ya.
Şu an için hesaplaşma daha kolay bence. Devam devam Brawl Stars devam. Aa, sonunda bizi botların olduğu bölüm atmadı. TR var burada. GVX, Zesta, garip garip isimler, gel bakalım buraya. Ems. Senin dibine girdiğim sürece ben Shelly ile rahat öldürürüm yani seni. Oğlum öleceğim lan, öleceğim. Vallahi niye bu kadar kötü oynadım lan? Oyuna biraz hakim olduk yani. Eskisi kadar kötü değiliz. Bu ne? Bu kartın adını unuttum. Gel buraya, hiç boşuna kaçma. Ay bana gelme ya. Vallahi bana gelme. Seninle uğraşamam ben şimdi. Bak. Brock. Altı yüklü Brock. Seni alırsam güzel. Oo, 3 yük bedava. Gel buraya, gel buraya. Şu ayını da al buradan. Defol git. Gel buraya. Easy game. Hadi 40 kupaya doğru bir gidişatımız var. Devam dedim. 10 kupada buradan aldım. Devam. Tekrar oyna. Bulunan oyuncular 10'da 10. Başlat o zaman kardeşim oyunu hızlı hızlı. JJ Bro. Nerede kaldı bizim bro? Aa, direkt karşıma çıktın lan, gel. El Primo gel buraya. Bom al bunu kafana acım. Direkt 2 yük. Oğlum gene sağlam oynamaya başladık ha. Kupamız biraz küçük diye bizi şey yapmayın, küçük almayın arkadaşlar. Yani fena oynuyoruz daha bu kupalarda. Çaktırmayın, 40 kupayım. Şimdi gel bakalım buraya. Gene bir Shelly. 6 yüklü vs tek yüklü Shelly. Oğlum bir yükün bile yokmuş ki lan senin. 5 savaşçı var ve burada 2 yük var, 10 numara. Tamam, daha yük almama gerek yok. 9 yüklüyüm zaten. Dın dın dın. Neredesin? Hadi bakalım. Dın dın. Arkadaşlar sadece bu seri Brawl Stars serisi mi olsun? Clash Royale oynayalım mı? Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Clash Royale de olabilir gerçekten. Supercell'in oyunlarından devam. Öyle abi, hiç beni yorma. Ems kaçma Ems. Ems gel buraya, güzel. Ya ayıp. 14 yüklü bir şeyle saldırılır mı ya? Defol git. Lan git lan artık. Gel buraya, 2 yüklüsün zaten, gel. Hadi vur hadi, bir iki tane vur hadi gel. Gel buraya oğlum, seni var ya uçururum. Tüh, ultimi kullanamadım ya. Ama ultimi kullanamadım ya. Neyse aldım hadi. 21 kupa daha, toplam 41 kupa. Gelen DP'ler 100 kredi. Aa, günlük seri ödülü var. Bugünün ödülü 100 altın. Diğerinin ödülü Edgar veriyor 20 saat sonra. Bunu alayım ben. Burada ne var? O günlük görevlerimizi açmış olduk. Günlük görevlerimizi alalım. Ve arkadaşlar burada ne diyor? 10 savaş kazan Shelly gizemli verecekmiş bir tane. Abi karakter çıkabilir. O zaman ne yapıyoruz? 10 savaş. Çok uzun sürer mi? Bence sürebilir. 100 yapar. Bu da 10 rütbe yapsa, oyun zorlaşsa bir şey olmaz abi, yaparız 10. Son savaş kazanıp gizemli ya star açmayalım mı şimdi arkadaşlar? Bence açalım abi, hallederiz. Şimdiden kupa kasmış oluruz. Neredesin? Gel buraya. Bo hiç yorma kendini kanka. Hızlı hızlı benim bitirmem lazım. Hoppa, bunu yakaladım. Buradan da aldım. Garanti birinciyim, ultim açık çünkü. Abi çok enerjili bir tane bana karakter lazım. Onu öldürdüğüm zaman 4 yük olurum. Aa tamam. 3 yük oldum. 4 yük oldum. Şuradan kutular da alırım. 5.
3 kişi kaldı. Bir tane zaten benim kalan savaşçılardan. Birinci olacağımız için o taret bak, defol git başımdan ha. Gel buraya bom. Bu kadar basit. 7 yük. Gel buraya, neredesin? El Primo. Gel buraya El Primo. Öldür abi şunları. Bu kadar easy. Geriye kalan 9 savaşta ben kazanayım arkadaşlar. Sonra gelelim gizemli star hediyesini açalım ya. Hızlı hızlı bitirelim. Ve son maçımızı yapıyoruz arkadaşlar. Oynadım. Bu son maçımız. 10'uncudan sonra gizemli bir star hediyesi alacağız. Abi net karakter istiyorum. Sabahtan beri uğraşıyorum. Rütbe yükselince oyun zorlaştığı için. Manyak bir şey alındı ya. Hızlı hızlı oynayayım dedim. Rütbe yükselince tabii gerçek oyuncular gelmeye başladı. Mahvolduk. Şimdi bu son maçımız, karşımıza ne var? Byron mı? Ne bu? Yok. Şunu kanka sal, defol git. Gitmezsen mahvederim seni, işte bu kadar. Güzel 2 yük Leon var. Leon'la uğraşmayacağım. 6 savaşçı var. 4'e girdim sürece kafa rahat. Leon illa buraya mı geleceksin dayı ya? Başka yer mi yoktu Leon? Al hocam büyükleri, al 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 al. Son bir kişi. Son bir kişi kaldı. Ve bu da gitti abi. Güzel, her türlü gizemli sarı savaşçı ödülümüzü alıyoruz ve karakterimizi çıkartıyoruz. Gel buraya. Benden de kaçma Edgar. Öldüremedim. Yapacak bir şey yok. Çıkış. Kaç kupa kastık? Hemen çıkış dedim, baktım. Gelsin artık. %100'de kaldı. Bu benim ne olacak? Başka bir şey değil mi bu? Bir şey çıkmadı. Oynadığım savaş star ödülleri. Süper Ender. Abi gizemli falan hiçbir şey çıkmıyor. Gizemli değerli olması lazım. Star hediyeleri için her gün savaş kazan. Tamam biliyorum. Gizemli arkadaşlar. Ne gelecek sizce? Bence çok güzel bir efsanevi karakter gelecek. Dilerseniz hemen gizem tuşuna basıyorum. Umarım altın falan çıkmaz ya. Hep altın çıkıyor. Güç puanı çıkıyor. Ne geldi? Tüh, oyuncu rozeti. Ben ne yapayım? Bana karakter lazım. En az 90 tane karakterim eksik ya. Nita ile Shelly'm var. Hala oyuncu rozeti çıkıyor ya. Hiçbir şey çıkmadı <laughs> arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama merak etmeyin. Buna lan 100 tane verdi. He, bir an doldu sandım. Bundan geliyor. Bundan garanti gelecek ya. İzleyin direkt gizemli. Sakin olun Süper Ender. Efsanevi gizemli. Ver lan, ne veriyorsun? Altın verecek. Güç puanı verdi. Bir boka yaramıyor. Burada var mı abi? Burada var arkadaşlar, rastgele gördüğünüz gibi. Ver altın güç puanını ver. Hazır mısınız? Basıyorum. Bu değil lan diğeri, bir dakika sakin. Hocam güzel bir şey ver artık. Süper Ender'den de bir şey gelmez ki. Altın veriyor, başka bir şey veriyor. Durun durun durun. Daha var. Merak etmeyin, kupada kastık. Star yollarında var. Ver abi 100 güç puanı geliyor. Hızlı hızlı hızlı. Ender, Ender olmaz. Ender kabul etmiyorum Ender. Aa, burada Süper Ender savaşçı açtım. Seçebiliyor muyum? Uuu, istediğimi seçebiliyorum böyle. Bu çok iyi. Jackie, Gaz, 8 bit. Buradan direkt basıp seçiyorum. Abi 10 numara olmuş bu. Bak bunu bayağı bir beğendim. Ben buradan Daryl mı 8 bit mi? Daryl aldım abi. Daryl oynamayı çok severim. Ücretsiz olarak direkt Daryl aldım.
Bütün karakteri böyle ölmez ve süper enderlerim çok iyi olmuş abi bu. O zaman efsanevilerden de istediğimi seçebilirim. Enderlerden de öyle. Okey. 200 altınımı aldım. Bakalım ne var. Bir sonraki videoda direkt El Primo mu veriyor? Seçemiyor muyum? El Primo kalmış demek ki sadece. Diğer nerede? 310'da bir tane daha seçebiliyorum. Sonra böyle gidiyor. Dükkanda yeni kesin teklif vardır. Başka bir şey olacağını zannetmiyorum. Kaynaklardan evet teklifler. Ve arkadaşlar videomuzu burada noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olup yorum atmayı unutmayın ki ben de bir sonraki videoyu çekeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.